Kırım Tatar Masalları Dört Yolcunun Masalı. Bir zamanlar hoca, marangoz, terzi ve kuyumcu olan dört arkadaş beraber yola çıkarlar. Giderler giderler. Fakat akşama kadar varacakları yere varamazlar. Akşamüstü bir dağ kenarına varıp orada mola verirler. Bu yerde ge- gecelemeye karar verirler. Konakladıkları yere dağ kenarında olduğundan dolayı gece gündüz nöbetleşe bekçiliğe çıkarlar. Birinci nöbet marangozla başlar. Marangoz o yana bu yana döner, canı sıkılır. Aletlerini çıkarır. Dağdan kalın bir ağaç keser ve ondan güzel bir kız heykeli yapar. Marangoz bu heykeli ayağının, ayağının üstüne oturup koyar. Nöbet sırası terziye gelir. O da o yana bu yana yürür. Sonra marangozun yapıp koyduğu heykel kıza rast gelir. Ustalığını göstermek için çantasından elbiselik balsını çıkarır ve bir entari dikip kıza giydirir. Üçüncü nöbet sırası kuyumcudadır. O da o yana bu yana döner, kıza rast gelir. Kuyumcu da kendi ustalığını göstermek için aletlerini çıkarıp bu kıza birçok takı, yüzük, küpe, bilezik ve ona yakışacak bir kemer yapar ve kızı zinetleyip gider. Dördüncü nöbet de hocaya gelir. Bu zavallı da o yana bu yana döner. Bu kıza rastlar. Fakat onun hiçbir zanaatı olmadığından ne yapacağını bilemez. O kızın yanında dolaşa dolaşa bu işin arkadaşları tarafından yapıldığını anlar. Ben de kendi ustalığımı gösterirdim ama elimden hiçbir şey gelmez, ne yapayım diye deyip düşünür. Aklına bir şey gelir. Ben Allah'a dua etsem belki Allah bu kıza can verir der ve yav yav diye bağırmaya başlar. Ama kıza can inmez. Uyuyan arkadaşları onun sesinden uyanırlar. Niye öküz gibi bağırıyorsun ha? Ya ahmak, uykumuzu böldün deyip ona sövmeye başlarlar. Hoca onlara kulak asmaz. Yine yav yav diye bağırır, bağırır, diyerek bağırır. Arkadaşları ona kızarlar. Hocayı namaz kıldığı yerden sürükle, sürükleyip yanlarına getirirler.
Marangoz hocaya "Niye bağırıyor, bağırıyorsun?" deyip sorar. Hoca, "Azıcık daha uyanmasaydınız ben o kıza can verecektim. Şimdi uyanmaya başlamıştı" deyip arkadaşlarıyla tartışır. Arkadaşlarının hepsi birbirine bakışıp katıla katıla gülerler. Terzi arkadaşlarına "Haydi biz uyuyalım, hoca da kıza can indirsin" der. Hoca "Şimdi can indiremem, abdestim bozuldu" deyip cevap verir. Kuyumcu sinirlenip "Oy seni beceriksiz haram hoca, işin içinden iknaylı çıkmazsın, emeğinle adamlık gösterir göster, bizi aldattığın yetti, senin yolun bizimkinden ayrı olsun, haydi arkadaşlar gidelim" deyip hocayı dağ başına bırakıp kuyumcu, terzi ve dülger yola çıkarlar.